Ben Funny Cat kanalından Nisa. Bugün biraz fazla video çektim ama bu iyi bir şey mi bilmiyorum. Ee, bugün sizlerle e, takı setim bu videoyu çekeceğim. Aslında rujları neden koydum bilmiyorum. Gereksiz yani, büyüyünce kullanacağım bunları. Markalarını göstermemin bile gerek yok. Direkt onları böyle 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 hızlı hızlı geçeceğim onları. İlk önce rujlarla başlayalım. Şöyle bir parlatıcım var. Şöyle sürmüyorum. Hmm, ablamdan kalanlar bunlar. Böyle dudak ruju bunları. Bu bitti aslında. Bitti. İkinci dudak ruju. Aa, çok güzel kokuyor. Şöyle bir ruj. Yani koklama şey olarak yani burada bir ruj. Kullanmıyorum demem gibi. Şöyle bir ruj. Bu da bu da üzümlü. Bu zaten hele hele çok güzel kokuyor. Bir dakika koklayayım. Gerçekten çok güzel kokuyor ya. Of ya. Şu ee, direkt üzerinde yazıyor zaten Avon'un. Böyle kahverengi çirkin bir ruj. Bu senelerdir var. Kullanmıyorum yani. Öldürücü bir şey haline gelmiştir bu. Zaten gördüğünüz gibi çok da azaldı. Bunu ben suratıma <laughs> sürmüştüm. Hatta altı vardı. Bunu da çıkarttım onu ben. Kırmızı ruj. Ablam bunu hiç kullanmadı. Altı hiç kullanmadı. Kırmızı ruj sevmez. Bu da kahverengi bir ruj yine. Evet, şimdi şöyle bir kaba koydum. Çekmece gibi. Çok severim bunu. Bir tane benim müzik kutumdan çıkarttım bunu. Böyle bir çekmece müzik kutumdan. Yani öyle normal gerçek çekmece değil. Böyle küçük bir çekmece koymuşlar. Çok güzel. Aa, gerçi benim tak aslında takı şeyim de o benim de. Ee, başka bir şey yaptım onu. Halen de duruyor. Şöyle bir şey var. Biliyorum yaşım uygun değil. Yine ablamdan kalma. Tabi ablamın ortaokul dönemlerinden kalma. Anlamışsınızdır siz de. Ee, bu şöyle bir kristale benzer, kristalle benzer var. Ee, bu çok eski. Bir dakika. Bu bayağı eski. Zaten çok çirkin. Şu ayda da efekti falan güzel ya. Şöyle bir kalpli var. Koptu bu. Şöyle kalpli. Çok güzel bu. Çok seviyordum bunu. Şöyle var bir tane. Aslında bir tane buna benzer böyle buraları şeydi. Burada iskeletli olan da vardı. O şu an nerede bilmiyorum.
Bir dakika. Şuradan. Oh, oh, oh. Karışmışlar. Hep dolanmışlar. Bu ne? Şunu yok sayın burada. Ee, şöyle bir şeydi bu bileklikte böyle. Yine ablamdan kalma bu. Aa, kolyem. Şöyle de kalp anahtarlı bir tane kolyem vardı. Hepsi birbirine, birbirine karışmış ya. Ha. Bunu bilmiyorum ama ateşi yakalamaya benziyor. Şey, açlık oyunları ateşi yakalamak çok benziyor onun işaretine. Zaten bende kitabı var onun, yani ablam okumuştu. Şöyle bir şey, yine bunu seviyorum ben. Hiç kullanmadım. Yine bunu küçültmüşüm bayağı ben. Aa, böyle bir şey var. Bu da çok güzel. Bunu beğeniyorum. Daha yok. <clears throat> Arkadaşlar, aslında şuna benzer bir tane daha vardı. Pembesi bunun. Çınar'dan almıştım onu da. Ee, şimdi de şu kutuda yer alan e, yüzüklerim. <clears throat> Yine ablamdan kaldı çoğu. Şu tek taş. Gerçek tek taş değil tabii ki canım. iki liralık bir şeydi bu. Bu küpelerim arasından. Çoğunu annem kullanıyor. Şu böyle bir yüzük. Çok seviyorum bunu da. İşte yaşıma uygun olsa. Ay çok güzel duruyor. Ama işte yaşıma uygun değil. Şöyle bir yüzük var. Aa, bu yine ablamdan kalan ortaokul döneminden. Anladınız siz. Şu da şans getiren yüzüklerden. Neden öyle diyorlar. Ha, bir tane de şöyle kolye ucum var. Kolye, kolyem çok fazla yok. Bir tane de ne, üzerinde ne yazan vardı da. Kaybettim onu. Şöyle bir bale yapan kız var. Bir tane de vardı da onu pek kullanmıyorum. Kırıldı çünkü o. Menekşe işareti vardı üzerinde. Şunları koyayım da. Şimdi geldik küpelerime. Yine kulağım delik olmadığı için çok fazla yok. Ben birinci de deldirdim. Ee, ama pijamama takıldı. Şey, yırt, biraz şöyle yırtıldı, kanadı kulağım. İkinci deldirişimde de deldiremedim. Kadın kulağıma şey kaçırdı. Uyuşturucu kaçırdı. Ben de yani Allah'tan kulak zarım patlamadı, yoksa şikayetçi olacaktım zaten. Ee, birin, tamam, kolyelere geçelim.
Şöyle üst üste koyayım da. Neyse. Gir. Heh. Ee, şöyle bir tane ablamın lise mezuniyetinden kalan bir küpe var şöyle. Ben çok beğeniyorum bu küpeyi. Niye? Niye bağırdım bilmiyorum ben de. Ee, şöyle var bir tane. Çok beğeniyorum. Bunu da çok seviyorum. Aa, en sevdiğim zaten bunlar. Yine ablamdan kalma. Ablam hiç takmadı sanırım. Çok tatlılar. Elmalar. Gövdeleri sallanıyor bunların. Çok tatlılar ya. Bunu zaten kulağımı deldireceğim ben. Şöyle bir tane var. Özellikle bunları kullanmak için can atıyorum. Şöyle var da tek ucu kayıp. Güzel değil zaten. Bu ne ya? Yani geriye zaten pek güzel küpeler kaldı. Söylenilmez. Şöyle var yine onun mavisi. Bunun kayboldu. Ya ben ha. Şu gerçek mi bilmiyorum. Gerçeğe benziyor. Yani yine ablamdan kaldığı için bilmiyorum. Ha ben demem gibi aslında küpe takıyordum ama şöyle bir tane çok ince, çok küçük, minik. Heh. Bunu annemin kullanması için anneme vermiştim. Yine şurasını düşürmüş. Allah'ım küpelerime nazar değiyor. Bu ne ya? Göstermeme bile gerek yok. Vallahi yok. Bir tane de şöyle var. Aa. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Oy mu? O mu? Cidden mi? Beni kulağıma daldırdığımdaki küpe mi bu yoksa? Yok canım, bu kadar kalın olmaz. Bu ne? Bakın görünmüyor ucu, o kadar küçük yani. Şey, iğne kadar. İğne ucu kadar bir şey yani.
Şöyle senin de küpelerimin arasına katayım. Bu da bir dakika. Da sen niye kapanmıyorsun? Bunu mecburiyetten kapalı bir tane koy-, yere koydum, şey koydum. E, yine yüzüklerimi kapalı ya geçireceğim. Gerek yok aslında ama ben gerek duyuyorum neden. İsterseniz müzik kutumu da gösterebilirim. Ama onu bir dahaki videomda gösteririm. Yine şöyle bir kutusu var bunun da. Şöyle. Reklam yapmış olmayayım. İstemiyorum reklam yapmış olmak. Tamam. Ee, bu arada bir dahaki videomda şey videosu olacak. Ee, ojelerim. Ojelerimi sürüyorum yani tatillerde, okul tatillerine, tatillerinde sık sık sürüyorum. Bir tane daha vardı da yani oje değil ama şurada. <laughs> Bunun içinde saç tebeşiri var. Evet. Oha, on dakika olmuş. <laughs> Çok kötü kokuyor. Saç tebeşirini kullandım ben. Çok az etki etti ama yani az etki etti çok fazla diyemem. Kurutunca böyle bayağı sarı. Yani boyayınca bayağı böyle sapsarı oluyor. Gerçekten sarı oluyor. Kurutuyorum. Ee, emiyor yine biraz. Yani biraz gidiyor sarılığı. Tarayınca zaten yani zaten böyle topak topak olunca taramak zorunda kalıyorum erimeyenler için. Zaten sonra çok azıcık açıyor. Yani yeşil oldu mesela. Onda da bayağı boyadım hatta o yüzden böyle oldu bunun ucu da. Aslında bu soft pastel olarak şey oluyor. Aslında kazık yedim diyebilirim. Ama bilmiyorum yani. Ee, iki buçuk liraydı. İki buçuk liraya aldım ben bunu. Ee, ama soft pastel olarak geçiyor. Kutusu başkaydı ama tabii soft pastel yazmıyordu. Bir dahaki videomda da ojelerimi tanıtacağım. Sayın ojelerimi tanıtacağım. Ve müzik kutumu falan yani. Parfüm çok fazla kullanmıyorum. Anneminkilerinden, ablamınkilerinden kullanıyorum. Ablamda kalanlar var yine. Onlardan kullanıyorum. Ee, neyse. Bu video da uzadı yine. Yine her zamanki gibi uzun yaptım ya.
Yani onları şey yapmaya gerçekten de zaman kalmadı. Neyse, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, ve abone olun diyebilirim bence artık, yani bilmiyorum. Yani diyebilirim bence. Bence diyebilirim. Lütfen abone olun lütfen. Yani yalakalık gibi olmasın, sünepelik gibi olmasın ama abone olursanız sevinirim. Her videonun sonunda bunu demek zorunda mıyım? Ya videonun sonunda yapamıyorum. Giriş yapıyorum, sonunda yapamıyorum. Neyse. Şu sonlarda da zaten on saat konuşuyorum. Neyse. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. İnşallah.